Merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün 16 Haziran Perşembe. Mutlu bir Perşembe diliyorum öncelikle size. Ve ayımız yine Başak Burcu'nda. Çarşamba günü boyunca da Başak Burcu'ndaydı. O duygusal ihtiyaçlarımızı ya da duygusal olarak nasıl hissettiğimizi anlatır. Umarım güzel geçmiştir çarşamba gününüz ama biraz gergin ve stresli, hafif bunalımlı böyle. Bugün de öyle geçebilir ama belli saatlerde hemen söyleyeceğim şimdi. Bu sabaha, bugüne ayın Uranüs'le üçgen dediğimiz o sürprizli açısıyla başlayacağız. Yani bugün güne sürpriz bazı haberlerle başlayabiliriz. Mutlu edici haberler olabilir. Bizi şaşırtacak haberlerle uyanabiliriz. Onun sonrasında saat 12 sıralarında Ay ve Merkür'ün birbirine karesi var. Bu da ne demek? İletişimsel konularda problem, sıkıntı, yanlış anlaşılmalar gibi durumlar olabilir. Yazılı sözlü her türlü konu için daha dikkatli olun. Hatta çok önemli görüşmeleri mesela bugün bilhassa öğle saatlerinde yapmamanızı tavsiye ediyorum. Üstelik Merkür de retro, üstelik güneş tutulması derecesinde olacak bu. Yine sürpriz haberler, bazı yüzleşmeler günü de olacağını söylemem lazım. Yaşanabilir. Bazı böyle bilinmeyen konular yine ortaya çıkabilir. Zaten tutulma yaşadık ve tutulmanın ana etkisi buydu ve onları zaten yaşıyoruz. Bizim kendi özel hayatlarımızda da bu bir süreç bu arada. Yani ben bugünü ya da çarşamba günü mesela anlattım ama o dün, bugün, yarın, hafta sonuna kadar bu bir süreç. Çünkü Uranüs'ün Satürn'e karesi de etkili. Dolayısıyla o yüzleşmeler bugün, yarın ve bu hafta sonuna kadar bizi şaşırtacak düzeyde hatta vuku bulabilir sevgili arkadaşlar. Onun dışında 15.07'de güzel bir haber bu. Ay Venüs. Evet, Ay Venüs dediğimiz zaman hemen aşk, ilişki, güzel, uyumlu enerjiler var. Uyumlu enerjileri kullanmak için de saat 15 sıralarını kullanabilirsiniz. İlişkiyle ilgili, parayla ilgili konularda, sağlıkla ilgili konularda mesela daha rahat sonuçlar gelebilir. Gün genelinde tabii ki Başak Burcu etkisi ve Merkür yönettiği için tabii Merkür retro hala bu arada 23 Haziran'da bitecek Merkür'ün retrosu. O bugün ve o güne kadar biraz daha hala stresli, kararsız, durmuş, ilerleyememiş bir türlü yönümüzü belirlemek için yani biz zihnimizi şöyle odaklayamayabiliriz. Yani Merkür ikizlerde çünkü retrosu güçlü. Dolayısıyla orada hala bir belirsizlik olabilir kendi özel yaşantımızda. Bazı şeyler Bir türlü yoluna girmiyor olabilir, ters gidiyor olabilir. Her şeyi tam olarak yaptığınız halde sonuca gidemiyor olabilirsiniz. Yani orada da demektir ki aslında bir durum var. Yani sizin bir durmanız lazım. Acaba nerede hata yapıyorum? Ya da daha önceden bir durum mu var? Yani ben bir hata mı yaptım da acaba bu durumları yaşıyorum diye bir sormanız lazım. Ama hiçbir şey yapmamış olsanız da eğer etki alıyorsanız, yani doğum haritası etki alıyorsa Merkür Retroları gerçekten bazı süreçleri çok uzatır. Tekrar tekrar aynı şeyleri böyle sil baştan yaptırabilir. Ona da çok da sinirlenmemeye, biraz akışa bırakmaya çalışmanızı öneriyorum. Gece saatlerinde 23 sıralarında Ay Neptün karşıtlığı var. Neptün de biliyorsunuz biraz daha kafaları karıştıran, duygusal anlamda da kendini ifade etmekte hem zorluk çıkartır ya da mesela suçluluk duygusu yaşatır. Gereksiz yere kendini suçlayabilirsin veya girilen mesela konuşmalarda hani yaşın yanında kuru da yanar gibi durumlar olabilir. Kendini bir türlü ispat edemezsin ve bu şekilde de duygusal olarak bir baskı içinde olabilirsiniz. Tabii ki bu geçici bir etkidir. Bunu da hemen belirtmek istiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bugün bütün gün Ay Başak Burcu'nda, onun dışında sağlık, hijyen, disiplin, tertip, iç düzenimiz, dışarıdaki çevremizde olan ilişkilerimizdeki düzenimiz gündemimizde olacaktır. Evet, onun dışında geçen günkü videoda söyledim diye hatırlıyorum ama söylemediysem söylemek istiyorum. Ayın 23'ünde Güneş'in Jüpiter'le güzel bir açısı var. Bu haftanın, yani önümüzdeki haftanın en güzel günlerinden bir tanesi. Onu söylemek istiyorum. Ya söylemiş miydim inanın hatırlamıyorum. Bir tekrar söylemiş olayım. 23 Haziran güzel bir gün arkadaşlar ve aynı zamanda o gün Merkür Retrosu da bitiyor. Daha normal bir gündeme kavuşacağımızı düşünüyorum. Evet sevgili arkadaşlar, böyle bir gündemimiz var. Soru sorabilirsiniz. Videonun altına taleplerinizi yazabilirsiniz. Yazabilirsiniz yani arkadaşlar. Güzel bir gün geçirin. Sürprizli bir sabaha bakalım ne sürprizler olacak yarın sabah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.